Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melek. Bugün Valorant'ta rankımı almaya çalışıyorum. Bölüm 2. Ekiple beraberiz.
Yay.
Selamun aleyküm.
Ben maçta susturuldum bu arada.
Almayacağım.
Kanka bende.
Aga be.
Almanlarla küfürleştim. Almanca küfür ettim, herifleri susturmuşlar beni.
Kendini aşıyorsun Melek abla.
Tabii her dilde.
Baba
Hadi be. Kimin interneti yavaş?
Hayır, öyle değil.
Kimin bilgisayarı çöp ya?
Öyle değil, bir dakika.
Kimin bilgisayarı çöp?
Melek abla en son bunu dediğinde bilgisayar yandı.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Oyun dondu.
Hadi bakalım.
Reyna, sen de benim gibi tükettiğin ruhların seslerini duyuyor musun? Tamam, sakinim.
Çok blok var.
Yapma be.
Oh, canım 16. Abo, Rıdvan'ın beni heal'laması lazım.
Benim burada.
Ne?
Canım 16 bu arada.
Behzat
Canım 16 oğlum, 16 16 tek vermiyor.
Önündeki adamı mı görmüyor?
Melek abla bok yoluna gittik.
Smoke vardı.
Size bir info vereyim mi arkadaşlar?
Benim yüzümden.
Şu info vereceğim. Gelin toplaşın etrafıma.
Geldik.
Buradan pusalım.
<laughs> Örgülü adam söyle.
Yenildik, haberiniz var değil mi?
Hayır.
Bir toparlanın. Maçı
Gurbetçi babalı maşallah.
Robotu da şey yapmazsın tamam. Tamam, Viper'a
Hayda.
Viper neyse de.
Sus lan.
Görmeden inanmam, bakmam lazım. Ben B'ye gidiyorum.
Gel gel.
Harbiden Kaan haklı reis, Kaan haklı.
Buraya smoke geldi, A iniyorlar.
Aa!
Şimdi biz naneyi yemedik mi? Neye kalıyorsun oğlum, hepsi A'da.
Şurayı smoklamışlar ya.
Helal şu bir. Kurmuşlar aga.
Nereye kurmuşlar kanka?
Yo yo, kurmadı kurmadı, hala
Kuruyor bak.
Oha!
Spike yerleştirildi.
Diyeceğim bu neymiş ya?
Üstünüzde jet uçtu.
Jet Jet yargıyı dağıtıyor.
Ya. Ana ana ne oldu? Altı mermim var.
Bir düşman kaldı.
Birlikte oynayın.
Abi şu robotu bir...
Melek abla buzun arkasında.
Melek abla sağ sağ yakın.
Dal abla dal.
Tek tabanca.
Kaan onu nasıl vuramazsın?
Kanka arada kaldım, son anda gördüm ya. Bir dakika. Burada iki kişi var.
B smokelandı.
Ya bakmazsın ama ya.
Düşman görüldü.
Kanka ne yaptın?
Heaven var, iki kişi.
Dolduruyorum.
Kanka. Kendime kim?
Can var. Hayır o değil, o değil, o değil. E kanka E.
B'de B'de hiç vuramadım reis.
Sol sağ.
Heaven sarmal bomba.
Kanka.
Yaklaş.
Ah be, ah helal helal.
Oğlum karbon mu yedik?
Hayır. Seni vurdu, sonra döndü.
Bu ne oğlum?
NT. Versene lan.
Ah, Alkan.
Var A var.
Mid var.
A var şu an.
A'ya dönsene.
Dönüyorum dönüyorum.
Kaan.
Mid var. Mid geliyor.
Hamam baksana Kaan.
Mid var.
Lan döndüm tekrar.
Mid geliyor.
Döndüm B'ye dön.
Ağır oldu amına koyayım, bir göreyim ya. 2-3 kişi beni tarayarak.
Abi dönün,
Teleport önü var.
Spike
Abi ses çıkarmadım.
Biliyorum kanka.
FF verelim, beklesin, uğraşmayalım Allah aşkına ya.
Bir düşman kaldı.
Sol yukarı hemen yakın yakın Behzat.
Şimdi vuramadım birader. Ne yapayım ben şöyle.
Ver abi ya, yok olmaz, alamayız.
Bir şey söyleyeceğim. 3 tane daha maç oynayınca veriyor rankımı. Kazanmak zorunda değilmişim. O yüzden devam ki. Ne oldu? Kim çıktı? Batu?
Sakin geleceğim. Sakin.
Nereye gittin Batu? Buradaydın az önce. Neden çıktın kanka?
Batu.
Geliyorum.
Nereye gittin abi? Buradaydın.
Batu.
Abla.
Heh.
Melek abla. Hiç sigarayı tersten yaktın mı?
Yakmadım da çok koydum öyle yani ağzıma.
3 kere yaktım ben. Hepsini sayıyorum.
Sigaradan soğutuyor değil mi adamı?
Öyle o koku var ya.
Hep öyle yakın.
Ne kanka sürekli 15 liramız çöpe gitsin.
Ya kanka işte soğudukça içmemeye başlayacağım.
Yo yo öyle olmuyor.
<laughs> Olmuyor böyle.
Zaten paketin üstüne her türlü resmi, her türlü uyarıyı koyuyorlar. Mesela eğik bir sigara koymuşlar. Bu şeyi temsil ediyor. Bak, sigara içmek kan akışını yavaşlatır ve cinsel iktidarsızlığa neden olur. Umurumuzda mı? Hayır.
Yok, öyle değil.
Hayda.
Adamlar sigarayla ne iş yapmış?
Kanka öyle
İlk defa Melek abladan duyuyorum ha şu an.
görmüyor musun? Kanka bir sigara resmi var böyle.
O sigarayı biliyorum da.
Eğilmiş böyle o işte.
Onu ima ettiğini bilmiyordum.
Onu ima.
Rıdvan sigarayı bırak.
Bak çürümüş bir ayak var önümde falan mesela.
Kanka. Neyse Melek
Darari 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 darari.
Bir şey diyeceğim bak bak. Kanka ya. Behzat yürü Behzat. Smokelayacağım da gireceksiniz.
Oğlum ölürsem eline veririm ha.
Vallahi Behzat'cığım yapacak bir şey yok. Rushlama. Ya.
Oğlum ipe çıkmış, ipe çıkmış.
Cam var mı cam? Melek abla. Oyun dondu.
İndi.
Hı, 150 canım. O.
Çok oku.
Heaven var.
Düşman görüldü.
Burası.
Şurası.
Orası da var. Kapı da var.
Şurası.
Tamam, burada takılı kalmayın.
Bir düşman kaldı.
Aa, arka, arka, arka.
Sakin.
Kur abi.
Yakın.
Kur kur, hayır kur.
Güzel.
Helalsiniz ya. Vallahi helal olsun.
Kanka oyun donmasaydı vururdum lan onu.
Gördüm gördüm.
Yemiyorum. Canım istemiyor. Geldim. Kuruyorum, direkt kuruyorum beni.
Heaven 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 heaven. Arka arka arka.
Heaven altı, Heaven arkası.
Gözlerini kapatalım.
Bekleyin, smokelayacağım.
Aa,
Kursanıza.
Burası.
Önünü smokladım.
Tamam.
Yapma.
Atladı.
Helal ki.
Helal ki.
2 2 ya, yok artık.
Yok edin.
Ayakta
Son 30 saniye.
Evet, kur.
Ya
Çok güzel.
Var mı drone'u gönderdin?
Site arkası. Çünkü alırız bunları hadi ya.
Evet ya.
Dolduruyorum.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant.
Kimdi o?
Biz savaşçıyız.
Ben. Bendim.
Ne?
O bendim kanka.
Ne oldu?
Çok iyiydi ya.
Boş ver, kimse görmedi.
Ben kaçırdım.
Yo yo, hiç sıkıntı yok.
Ya bize zaten.
B'ye girelim bence. Lan.
Bir tane daha arka var, bir tane daha arka var.
Allah beni alsın.
Neyse ki kimse görmedi.
Yetişti
Operatör almışlar. İki kişi. B yolunda.
şöyle.
Ne alaka?
Orada.
Abi ne alaka? A pushlayacak herhalde. Aman ya Rabbi.
Sikerler lan. Bırakayım mı?
Şu an Melek abla şöyle alkışladı bak.
Evet. Çöz çöz.
Geriye doğru gitti öyle alkışladı.
Yo.
Nasıl
Asla vazgeç.
Asla tahmin edemezsin.
Tek tabanca.
Helal helal.
Be.
Saldıranlar kazandı.
C oynuyorum zaten.
Hayır, oraya çıkma işte, o anlamda dedim.
İyi savaştı.
Tamam ya, çıkmam ne kızım.
Batu.
Nerede?
Abi
Orada orada.
Kaldı.
Ben niye drop yedim ya?
Kanka görmedim.
Bana göstermedi.
Yük kalmadı.
Aa kıramadım.
Duvar almamışım.
Tamam.
Ne kim oyunu sat kanka replay'in videosunu oyunu satacak diyor.
Oyunum dondu.
Kanka aşağı sende, üst bende.
Çılgın Sümeyye. Oğlum çılgın Sümeyye ne ya?
Ay bu da güzelmiş.
Sakallı köse.
Ama ben kendi desenimden memnunum.
Sakallı köse.
Güne görecekler.
Sak.
Duvar
Kur abi.
Çanta yolda.
Hayır. Aa, çok güzel pusmuş.
Mıknatıs. Spike yerinde.
Heaven'dasın değil mi kanka?
Heaven benim.
C'de Phoenix var hala.
Sage de B'deydi. City'de.
Alabilir miyim? Heaven'dayım.
Base diyor, base diyor.
Abla. Olsun. Olsun.
Atamadım kanka, menzilim dışındasın.
Uy vurdum bir hit.
Düşman iyileştiriyorum.
Bir hit vurdum.
Çanta yolda.
Kanka şu adamı susturalım. Hepimiz Brimstone'u
Şeyde.
Doğru yolda.
susturalım. Alttan yazın Brimstone'u susturduğumuzu.
Sakın şaşmayın.
Adam kendi takımının infosunu veriyor.
Melek abla bende sohbet kapalı zaten.
Tamam adamsın kanka. Herkes sustursun Brimstone'u.
Vurdum abla.
Tamam abla güzel güzel oyalanın.
Kaç kaç kaç.
Dinledim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğime bak ya Allah'ım ya.
Düzelir.
Tek tabanca.
Hiç sıkıntı yok.
Heyecan. Melek abla şimdi
Aa bileğim yok.
Siz bayağı
6-7 aydır yoktu.
Kanka
kötüymüşsünüz ya.
Yani tamam
bileğim yok.
Olur olur.
işte 6-7 aydır yoksun hani şimdi piyasada.
Rüzgar, yolu göster.
Normal yani.
Var mı bana alan?
6-7 aydır kanka harbiden ya. Zuma oynuyorum 6-7 aydır
Rıdvan.
Teçhizat lazım.
ben.
Rıdvan zenginsin kardeşim. Yaşayacak Besat o. Double door.
Orada.
Double door.
Double door, double door.
Hiç gösterme.
Gösterme. Aga.
Ay geçmiş.
Spike bende.
Aa canım yok. Ben gelsin.
Yakın lan. O neydi?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Kanka dönsene.
Uy.
Dön.
Abla gel.
Çok geç.
Helal. Bir silah almam gerekiyor.
C. Önünde var. Gel burada da var. Falan onu vursana.
Spike niye bende ya?
Dur vuracağım kanka.
Aga. Melek abla seni öldüreyim mi?
Dur.
Beni kaldırsana Melek abla.
Dur.
Ya.
Son 30 saniye.
Melek abla.
Ananı sikeyim, o ne?
Behzat.
Best. Infomu bilmiyorlar.
Bir tane window var.
Tamam.
Geldi.
Dur dur dur.
Beşli bela.
Bu ne oğlum?
Ha?
Senin için.
Teşekkürler.
Biri
Bir düşman kaldı.
Ya.
Dinlen.
<laughs>
Ama gitme.
abi Sage var ya, Reyna'yı bir baitleyip vurdu ki.
Heal verdim.
Son düşman temizlendi.
Ne kanka?
Rıdvan o ne biliyor musun? O takım arkadaşlarına şey veriyor. İşte mermin daha hızlı gidiyor.
Rakip kendini.
Niye?
Middeki adamı vuracağım böyle.
Birlikte onları kendi günahlarında boğacağız.
Sikmeye başlayacağım. Annem geldi elime dokundu, mermi sola gitti.
<laughs>
Tamam.
Harika ya.
Ya da atmadı.
Anneler hisseder kanka.
Kes lan deyip böyle.
Flash atıp çıktıydım ne güzel de işte flash kimse yemeyince biraz.
Bak pingim. Of.
Double door mu?
Kafam.
Bir düşman kaldı.
İyi denemeydi.
Kanka birim kalmış Satoru boşuna.
Ben niye vuramıyorum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka gelecek halim yok ki.
Tamam. Gördü beni, tamam.
A'da üçü de.
Biri öldü.
Dolduruyorum.
Açılayım mı lan buradan C'ye?
Var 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 var.
Sakin.
Hayır. Odin ne abi, helal.
Oyna Behzat çabuk oyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pardon. City, son City.
Nerede?
Site'e.
C site. Site'da Behzat adam.
Kanka bu normal değil ama bu ne ya?
Bu ne oğlum?
Reis smoke var, duvar var önünde ya.
Saldıranlar kazandı.
Oyun bozuk.